Açık Uç Yayınları Felsefe Din Kültürü Denemeleri 46. denemenin çözümüne başlıyoruz. Birinci soruya baktığımız zaman parçada felsefi düşüncenin niteliklerinden hangisi vurgulanmıştır diyor. Her felsefi düşünce o düşünceyi ortaya atan filozofun kişisel yaratıcılığıyla vardır. Hem farklı felsefi sistemlerin çokluğu hem de aynı felsefi sistem içinde farklı görüşlerin varlığı bunun bir göstergesidir. Yani her felsefi görüş belli bir filozofa ait olup bireysel bir karakter gösterir. Örneğin sanat evrensel bir konudur ancak filozofun sanatla ilgili görüşleri özgündür. Çünkü her filozofun sanatla ilgili görüşleri özgün ve birbirinden farklıdır. Dolayısıyla burada özgünlük diye ifade ettiğimiz şey kendine özgülük, subjektif bir düşünce olmasıdır diyoruz. Burada temellendirme diye ifade ettiğimiz şey gerekçelendirme diye ifade ederiz. Evrensellik, herkesi ilgilendirmesi, refleksif, kendine dönük bir düşünme diye ifade ediyoruz. Çözümleyici analiz, kurucu sentez düşüncesi diye ifade ederiz. Bir diğer soruya baktığımız zaman, diğer soruda ise bu parçada bilgi kuramıyla ilgili aşağıdaki yaklaşımlardan hangisine uymaktadır diyor. Doğru olan bilgi nesneldir. Duyuların verdiği bilgi aldatıcı ve mükemmellikten yoksundur. Duyusal bilgi bir sanıdan başka bir şey değildir. Mükemmel bilginin en güzel örnekleri matematikte vardır. Çünkü temelinde ne vardır? Akıl vardır. Öyleyse akla dayalı bilgi diye ifade ettiğimiz kavram nedir? Rasyonalizmdir, akılcılık diye ifade ediyoruz. Septisizm diye ifade ettiğimiz şey şüpheciliktir. Hiçbir konuda yargıda bulunmamak gerektiğini ifade eder Pyrrhon ve Timon'un anlayışında. Kritisizm diye ifade ettiğimiz şey deney ve aklı birleştiren, deney ve aklı eleştirip sonra ikisini birleştiren bir anlayıştır. Sensualizm diye ifade ettiğimiz şey duyumculuk şeklinde ifade ediliyor. Kandiyak'ın anlayış içerisinde sadece duyusal olan bilgisi doğru bilgidir. Empirizmde ise empirizm deney sonrası diye ifade ettiğimiz bilgiler doğru bilgidir. Bunlar deney, tecrübe, duyum, algı, görü gibi farklı kavramlarla ifade edilir. Dolayısıyla burada akıl ön plana çıkarıldığından dolayı rasyonalizm deriz. Bir diğer soruya baktığımız zaman Mevlana'ya ait yukarıdaki parça felsefenin aşağıdaki hangi alanı ile ilgilidir diyor. Ey tez canlı canlı, ey tez canlı, aceleci, ham kişi, bir dama bile basamak basamak merdivenle çıkılır. Tencereyi ocakta yavaş yavaş ustaca kaynatmak gerekir. Delice kaynayan tencerenin pişirdiği yemekten hayır gelmez diyor. Dolayısıyla burada nedir? Etik kurallardan bahsediyor, ahlaktan bahsediyor. Dolayısıyla etik diye ifade ettiğimiz şey ahlak, erdemli olmak şeklinde ifade ederiz. Ölçülü olmak şeklinde ifade ediyoruz. Epistemoloji bilgi felsefesi olarak ifade edilir. Metafizik fizik ötesidir. Ontoloji varlık felsefesidir. Estetik güzellik yani sanat felsefesi bağlamında ifade edilir. Güzellik problemini ele alan bir alandır diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman Dördüncü soruda ise parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Estetik sujenin estetik objeye yönelmesi neticesinde estetik objeye bu resim güzeldir yargısında bulunduğunda bu yargı herkes için zorunlu, genel geçer bir yargı deniyorsa ortak duyguya dayanılarak ulaşılmış bir yargı nitelemesi yapılır. Bu ortak duygu herkeste bulunduğu için aynı yargıyı başkalarının da vermesi beklenir. Öyleyse ne vardır? Ortak estetik yargının var olduğunu ifade eden bir kavram bulmamız gerekiyor. Sanatçı eserine duygularını katar. Her insan aynı estetik yargıda birleşebilir. Dolayısıyla burada estetik yargıda birleşir dediğinden dolayı ortak estetik yargılar vardır şeklinde algılarız. Bir diğer soruya baktığımız zaman bir siyaset felsefesi sorusu. Parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Rousseau'ya göre özgürlüğünden vazgeçmek insan olma niteliğinden vazgeçmektir. İnsan ancak toplum içinde özgür olabilir. Özgür halk itaat eden fakat köle olmayan halktır. Şef vardır ama efendi yoktur. Yalnız yasalara uyar, yalnız yasalara uyar ve yasalar sayesinde diğer insanların boyunduruğu altına girmez. Öyleyse yasalar sayesinde bireyin özgürleştiğini ifade eden bir anlayış söz konusudur diyoruz. Bir diğer soruya baktığımız zaman soruda ise yukarıdaki ayette vurgulanan Allah'ın yaratma sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Mikroskopla görülebilen küçük varlıklardan gök cisimlerine kadar her şeyi sonsuz ilmi ve kudretiyle Yüce Allah yaratmıştır. Kur'an-ı Kerim'de o her şeyi yaratmıştır buyrularak Allah'ın Celle Celaluhu her şeyin yaratıcısı olduğunu vurgulanmıştır. Öyleyse burada yaratma diye ifade ettiğimiz kavram nedir? Allah'ın sıfatları içerisinde bu subuti sıfatlar içerisinde ifade edilen bir kavramdır. Tekvin diye ifade ettiğimiz kavram. Tekvin yaratmasıdır. Kıdem ezeli olması, beka ebedi olması, basar görmesi, hayat hayat sahibi olması şeklinde ifade ederiz. Yedinci soruya baktığımız zaman ise yukarıdaki parçada vurgulanan kavram aşağıdakilerden hangisidir diyor. İnsan hem iyilik hem de kötülük yapma kudretine sahip bir varlıktır. Yüce Allah insana akıl ve irade vermiş, iyilik yapıp kötülüklerden sakınmayı istemiştir. İnsan zaman zaman yanlış tercihler yapmakta, hatta kusur ve günah işlemektedir. Böyle bir durumda yapılması gereken şey istiğfar etmektir. İnsanı bilerek veya bilmeyerek yaptığı hata, kusur, büyük ve küçük günahlarından dolayı pişman olup bir daha aynı günahları yapmamaya karar vererek vazgeçmesidir.
Aynı günahları yapmaya karar vermesi. Buna ne deriz? Tövbe diye ifade ederiz. Tövbe. Dua bildiğimiz istemek şeklinde ifade ederiz. Talepte bulunmak. Takva haram ve helal bellidir. Şüpheli şeylerden kaçınmak şeklinde ifade edilir. Sakınmak şeklinde ifade edilir. Tekvin yaratmadır. Tekbir Allah'ın birliğini ifade etme, büyüklüğünü ifade etme şeklinde ifade ederiz. Bir diğer soruya baktığımız zaman insan hayatta öyle problemlerle karşılaşmaktadır ki güç yetiremediği, aciz kaldığı durumlarda yaratıcının yardımına ihtiyaç duyması durumunda insan yaratıcı ile kurduğu dua, tövbe, salih amel iletişim yollarından hangilerini daha fazla önemli hale getirmektedir? Burada dua diye ifade ettiğimiz şey yaratıcıyla irtibat kurmaktır. Tövbe yaptığımız hatalardan pişmanlık duymaktır. Salih amel Allah rızasını gözeterek yapılan her türlü ameldir. Dolayısıyla burada yardıma ihtiyaç duyduğu zaman ne yapar insan? Dua eder. Dolayısıyla yalnız birdir şeklinde ifade ederiz. Bir diğer soruya baktığımız zaman bu soruda ise ayette anlatılan Hazreti İbrahim'in tefekkürü aşağıdaki tanrı anlayışlarından hangisine başkaldırıdır? Burada tefekkür diye ifade ettiğimiz şey düşünmektir. Düşünmektir. En'am suresinin 76-79 ayetlerinde gece bastırınca bir yıldız görmüş. Bu mu benim Rabbim demiş. O batınca da ben batanları sevmem demişti. Sonra ayı doğarken görünce bu mu benim Rabbim demiş. O da batınca eğer Rabbim beni hidayete erdirmeseydi muhakkak sapanlar güruhundan olurdum demişti. Sonra güneşi doğarken görünce bu mu benim Rabbim, bu daha büyük demiş. Ama batınca ey kavmim ben sizin şirk koştuğunuz şeylerden uzağım demişti. Ben sizin şirk koştuğunuz şeylerden uzağım demişti. Doğrusu ben gerçekten yüzümü bir muvahhid olarak gökleri ve yeri yaratana çevirdim ve ben müşriklerden değilim şeklinde, müşriklerden değilim şeklinde ifade etmiştir. Dolayısıyla müşrikler diye ifade ettiğimiz kişiler kimdir? Politeist bir tanrı anlayışına sahip olan insanlardır. Deizm diye ifade ettiğimiz şey Tanrı vardır, Tanrı evreni yaratmıştır, bırakmıştır. Teizm ise Tanrı evreni yaratmıştır. Her şey onun bilgisi dahilinde olmaktadır. Ezeli ve ebedidir. Dolayısıyla teist anlayışla deist anlayış birbirine karşıt şeyler olarak da düşünülebilir. Panteist anlayışa baktığımız zaman Tanrı evren özdeştir, aynıdır şeklinde ifade ediliyor. Agnostisizm diye ifade ettiğimiz şey bilinemezcilik, belirlenemezcilik şeklinde ifade edilen bir kavramdır. Bir diğer soruya baktığımız zaman Yukarıdaki özellikler verilen kurum aşağıdakilerden hangisidir diyor. İslam'ın ilk eğitim kurumu olarak kabul edilir. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebi adlı mescidin bitişiğinde yaptırdığı bu odalarda eğitim ve öğretim faaliyetlerinde bulunmuştu. Burada Kur'an ezberlenir, peygamberin hayat tarzı gözlenir ve kaydedilirdi. Öğrenciler yetişir, farklı yerlere tebliğe giderlerdi. Bunlar Suffe Mektebi ya da Ashab-ı Suffe olarak da ifade edilirdi. Mescit ibadet edilen yerdir. Medrese, üniversite, bugünümüzün üniversitesi şeklinde. Enderun yine eğitim yapılan yerdir. Beytül Hikme diye ifade ettiğimiz şey Beytül Hikme, hikmet evi şeklinde ifade edilir. Bu da Bağdat'ta kurulan bir aynı zamanda kütüphane, aynı zamanda çeviri merkezi olarak kullanılan bir yerdir diyoruz. Bir diğer soru çözümünde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşçakalınız.